Afşin ilçesinde otuz bir Mart'ta gerçekleştirilen yerel seçimlerde halkın büyük desteğini alarak Afşin Belediye Başkanı seçilen Koray Kıraç görevi devraldı. Seçim sürecinde vaatleri ve projeleriyle dikkat çeken Kıraç, seçim sonuçlarının ardından Afşin Belediye Başkanı olarak görevine başladı. Yerel halkın belediyecilik hizmetlerinde yenilik ve gelişim taleplerini dikkate alan Koray Kıraç, göreve başlamasıyla birlikte Afşin'in kalkınması ve yaşam kalitesinin artırılması için çalışmalarına hız verdiğini belirtti.
Şunu biliyoruz ki biz yenilgi, yenilgi üstüne zafer vardır der şair. Biz biliyoruz ki bu zaferleri daha da çok beraber birlikte yaşayacağız. Bunun ötesinde Allah'a hamdolsun bugünden itibaren bir haftadır arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla belli bir planlama dahilinde ne yapacağımızı, Afşin'de önceliklerimizin ne olduğunu konuştuk. Bunların hepsini Allah'ın izniyle yarından itibaren tıkır tıkır işleteceğiz. Hiç kanınız yok.
Kıraç, belediye yönetimi olarak şeffaf, katılımcı ve etkin bir şekilde hizmet vermeyi hedeflediklerini ifade ederek, Afşin'in ihtiyaçlarına uygun çözümler üretmek için tüm ekip olarak gece gündüz demeden çalışacaklarını vurguladı.
Farklı bir belediyecilik anlayışı, şeffaf bir belediyecilik anlayışı, denetlenebilir bir belediye anlayışı. Ayrıca işçileriyle, memurlarıyla çalışkan, daha dinamik, karınca gibi sabah başlayıp mesai saatleri içerisinde herkes hakkı, hukuka, kurallara uyarak bu işi inşallah bölgenin de en iyi belediye başkanlığı ve en iyi belediyesi olacağımıza inanıyorum. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Önümüzdeki hafta başlıyoruz arkadaşlar. Tahmin ediyorum yarın kararlarımızı alırız ve önümüzdeki haftada caddelerimizdeki, sokaklarımızdaki değişimi görmenizi isteyeceğiz. Bunu söz verdik. Sözümüz var.